Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba canlar. Tekrardan tüm Türkiye'mizin, tüm vatanımızın başı sağ olsun. Tüm Türkiye'mize, vatanımıza çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Memleketin yarısı gitti. Memleketin yarısı düpdüz oldu. Canlar, bugünkü kadroyu çıkartıyorum müsaadenizle. Burada mavi kafa kelebekler var, hazır bir takım. Yavru yumurtaya sürüyorlar. Daha önce yavrularını ben sattım onların. Şurada çok yakışıklı bir tipim var, dişi. Şu postayla eş tutmuş. Onlar da bir yuva kızdırıyorlar. Şurada tek bir tane dişi kara kanat bangon var. Yine burada kelebeklerim var. Bakın arkadaşlar, yeni getirdim bu kelebekleri. Burada sarı kelebekler, sarı çakal, kırmızı çakal kelebeklerim var. Orada paçasız cinsini bilmediğim bir tane var. Burada bir tane dönek var. Kuşlarımız bunlar. Çıkartayım dışarı, bakın. 11 tane kuş var arkadaşlar. 11 tane kuş var. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Hali hazırda içlerinde 3 takım kelebek var. Bakın zaten eşler birbirlerini kovalıyorlar. Hali hazırda 3 takım kelebek var. Sanırsam şu kırmızı çakalla da şu sarı çakal bir takım. Bunlar dediğim gibi postayla o güzel kuş güzeli tipimiz eş olmuşlar. Bakın deli gibi eşler birbirlerini kovalıyorlar. Özellikle kelebek besleyecek arkadaşlar bu kadroyu kaçırmasınlar. Bir daha bulamazlar. Bir daha denk gelmez. Bunların hepsi sadece 1000 lira. Bakın eşler hep birbirlerini kovalıyorlar. O kırmızı çakalla sarı çakal takım. O kırmızı çakalla sarı çakal takım. Mavi karabaşlar takım. Onlar takım olmuşlar. Çok güzel mayer bir kadro. Alacaksınız, kümesinizi açacaksınız. Takır takır yumurtlamaya başlayacaklar.
Orada cinsini bilmediğim bir tane siyah var. Bu Arap var orada. Kelebek midir, dönek midir, çorum mudur bilmiyorum. Yani dönüşlü bir hayvan mıdır bilmiyorum. Bakın hep eşler birbirlerini kovalıyorlar. Bunları alacaksınız, deli gibi döndüreceksiniz havada. Gökyüzünü çizecekler. Doğal hayattaki, gerçek hayattaki kelebekler gibi böyle bir sağ bir sol, bir sağ bir sol yaparak gökyüzünde şekil yapacaklar, hareket yapacaklar, hareketin kralını yapacaklar. Mümkün mertebe eğer imkanınız varsa videoları beğenin. Herkes Allah'a emanet olsun. Burada size her gün değişik değişik güvercinler göstermek için çok büyük bir mücadele veriyoruz. İnşallah siz de videoları beğenirsiniz arkadaşlar, abiler. Bakın hepsi takım arkadaşlar kuşların. Hepsi takım. Bak o erkek postada dişiyi çağırıyor oraya tipi. Hepsi takım arkadaşlar. Abilerim.